Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Mortal Kombat'ın yeni bölümündeyiz. Bu bölümde Scorpion seçtiler. Bu bölümde arkadaşlar Rambo oynayacağız. Varyasyonum nerede benim? Abi benim varyasyonum ben seçemiyorum şu an burada. Bakayım, bu galiba benim varyasyonum ama veteran. Ha, Yavuz. Şu ya işte. Tamam, bu. Buradaymış.
Cyber Lin Kuei assemble.
Tamam, bu sefer ayarladık her şeyi. Bakalım bu bölümde Rambo ile oynayacağız arkadaşlar. Birkaç brutalite, birkaç fatality yapmaya çalışacağız. Çok teşekkür ederim. Gerçekten keyifli, eğlenceli bir oyun. Elimizden geldiğince oynamaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Hah, basmıyor en azından. Baksana abi, bak girişe bak. Bak sıfata bak. <laughs> Allah'ım ya, tipe bak.
You are special forces?
Özel kuvvetlerden misin pislik?
On my Earth, not this one.
Benim dünyamda diyor. Bu dünyada değil diyor.
Which Earth is that?
O hangi dünyaymış?
Fight.
Kardeş, benim kendi dünyamızdayız biz. Arkadan mı ışınlanacaksın şimdi sen? Şöyle arkadan ışınlanacaksın bence şimdi. Ah. Hmm, sabırlı oynuyor. İşte aha. Abi. Oo. Güzeldi. Ah be, bunu yapma işte. Bunu yapma işte. Bunu yapma. Gel buraya. Hmm, hmm, hmm. Fatal Blow geliyor mu? Bir dakika. Fatal Blow. Oy, tekme tekme nasıldı?
I won't quit.
Abi süper, seviyorum ya bu karakteri. Vallahi seviyorum.
Round two.
Bakalım Fatal Blow yapabilecek miyiz?
Fight.
Oo. Bunun kombosunu ne yapamıyoruz ya? Kaçamadım. Abi kombolar çıkmıyor arkadaşlar. Get over here. Güzel. Güzel komboydu. Güzeldi. Harikaydı. Yap şunu. Heh, şu hareket işte ya. Ah be, bunu yapma. Gel bakalım buraya. Ah be, bunu yapma, bunu yapma. Hop, vurdum. Fatal Blow gel. Hmm. Abi süper ya. Fatal Blow nasıl? Çok iyi. Bam. Peki şimdi sen bir fatality hak ettin mi? Bence hak ettin. Oy, bağladı mermileri üstüne. Oo, elektrik bir şey verdi. Nasıl fatality abi?
Kardeşim kafayı direkt ortadan ikiye bölüyoruz. Kafa direkt ortadan ikiye bölünüyor. İnanılmaz karakter ya. Komboları yapamıyorum ya. Aslında yapabilmem gerekiyor da yapamıyorum. Çok güzel komboları var. Biraz iki yüz iki yüz elli ping'de hani yüzlerde falan yine iyi de. iki yüz ama yine yapılıyor bak. Mesela Street Fighter'da falan daha zor. Bu oyunun netcode iyi olduğu için hani online de olsa yapılıyor kombolar. O açıdan seviyorum. Oy. Bak şunu kombosu çok hoşuma gidiyor mesela. Bam bam bam. Şimdi, şimdi şöyle yaparım. Şöyle yaparım. Şöyle yaparım. Şunu yaparım. Ah. Gel bakalım. Çok iyi değil mi ya? Abi şu tekmesi çok güzel ya. Ekranın diğer tarafına fırlatıyor ya. Harika.
Round two.
Hadi. Arkadan mı zıplayacağım? Güzel. Güzeldi. Abi sıkıştı. Sıkıştı sıkıştı. Vallahi sıkıştı. Fatality mi? Brutality mi? Oy. Oo.
Brutality.
Abi direkt adamda şey var. Direkt ortadan ikiye bir. <laughs> Çok iyi ya. Harika brutality'si bu. Brutality yapmayı seviyorum. Ta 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 ta. Sınırsız mermi. Güzel. İki elde biz kazandık. Bu sefer kim geldi? Ben abi yine yanlış varyasyon almayayım da bak. Demin de yanlış varyasyon aldım. Kaybettim. Yavuz heh gel. Şu varyasyonu getir abi. Yanlış varyasyon alıyoruz arkadaşlar. Şey yapıyoruz. Kaybediyoruz ya. Gerçekten. Bir hareketimiz yanlış oluyor. Ona göre alışırız ya. Hadi bakalım. Neler olacak? Göreceğiz. Bir dakika, bu yine Scorpion seçtim. Oğlum şu başı izleyelim ya. Şu şu şeyi bir izleyelim ya. Güzeldi. Hop. Hop. Güzeldi kral. Boşa şu boşa şey sallamaları var ya, o kadar gıcık bir şey ki. Boşa ok sallıyor ya bak şu hareket. Ama cezalandırıyorum Allah'tan.
Bak. Yine boşa salladı. Hadi. Allah kahretsin. Hop. Kazanırım.
If I have to, I'll kill you.
<laughs> Yerdeki şey çok güzel abi. O yerden fırlattığımız var ya tuzak, çok iyi. Goro'nun layer'ı da çok güzel ha orada. Şunu al ya, şu combo. Hmm. Oo, güzeldi bu. Bak. O kadar cezalandırıyorum, yine atıyor şu oku ya. Yine atıyor şu oku. Şöyle, şöyle yapacağız arkadaşlar. Ah, tutamadık. Güzeldi. Harikaydı. Fatal Blow deneyecek. Çok büyük ihtimalle Fatal Blow deneyecek. Gel bakalım buraya. Racon kesmiyoruz. Kafa kesiyorum. Hadi bakalım. Mission accomplished. Çok güzel ya. Şu sıfata bak ya. Çok iyi abi. Bu online Scorpionlar niye böyle şey spam yapıyor bilmiyorum. Bak. Ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun? Şöyle yapsam yemedi. Şöyle yaparım. Ah be. You will suffer. Çok güzel ya şu harekete. Hoşuma gidiyor.
Round two, fight.
Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Hop. Onu bir cezalandıralım şöyle bakalım.
This is on you.
Bak görüyorsun, cezalandırıyorum direkt.
Don't push me.
Don't push me. Don't push me kardeş.
Sırf ezber ya. Yemin ediyorum sırf ezber. Hmm. Çok iyi. Bam.
Shouldn't have pushed me.
Güzel güzel. Şey geçiyor en azından.
Final round.
Ee, heyecanlı geçiyor. Şunu yeme ya. Şunu yeme lütfen. Ah, çok kötü kaptı. Hemen hemen şey yapmam lazım bu arada. Yapma bunu. Güzel. Bunu bekliyordum bu arada. Yalan yok. Dikkat etmemiz lazım Fatal Blow'una. Gel buraya. Mm, mm. Mm. Rambo bu. <laughs> Abi ikiye bölüyor. Her adam her şeyi ikiye bölüyor. Kim gelirse karşısına.
Live for nothing or die for something.
Live for nothing. Or die for something. Adamın gidişi bile karizma. Yiğidim. Lafı da koydu gitti. Hadi bakalım. Easy Fatality token aldık yedi tane. Tekrar Scorpion gelmesin lütfen ya. Ya da mümkünse Ninja gelmesin. Başka bir şey seçin abi.
Erron Black.
Ha, Spamcı teyzeyi seçebilirsin. Aa, hayır, Allah kahretsin, yanlış versiyonunu aldım.
Shirai Ryu Fire Garden.
Yanlış versiyonunu aldım yine. Ay Allah kahretmesin, neyse. Orada hata yaptık arkadaşlar. Yavuz, onu seçmem gerekiyordu. Bak, Leopard Crawl diyor, görüyorsun. Aslında bu benim kullanmadığım bir özellik. Snare Trap okey ama Leopard Crawl'u kullanmıyoruz. Hadi bakalım.
One. Fight.
Bol şans diyeyim bana, ne diyeyim. Geldi mi Spamcı teyze? Spamcı teyze geldi galiba. Gel bakalım buraya. Hop. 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 Oo güzeldi. Lan ne yapıyor? Bir dakika lan, ne yapıyor? Ha, onu yemezler işte. Onu yemezler aslan parçası. Aha. Lan ben kaptım. Ben kapmıştım aslında.
<laughs> Ben attım. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Hmm, sana bir fatality geliyor oğlum. Sana bir fatality geliyor. Boom. Hadi görüşürüz.
I'm your worst nightmare.
I'm the worst nightmare. En kötü kabus benim diyor.
Round two. Fight.
Gel bakalım. O throw'dan nasıl kaçtın ya? Güzel komboydu bu arada. Harbi güzel komboydu, yalan yok. Gel bakalım. Oy oy. Tuşlara fazla basma. Oy. Hop. Görüşürüz. Gel bakayım buraya şimdi. Fatality. Fatality bir dakika. Friendship yaptım galiba. Fatality yapmadım ya. Evet evet friendship yaptım. Neyse friendship yapalım ki abi. <laughs> Abi bu nasıl bir friendship ya?
Rambo wins.
Piu piu. Komik ya gerçekten. Hadi bakalım. bir sıfır. Çok zor ya. Varyasyon olmadan çok zor arkadaşlar. Kazanamıyoruz. Rematch yapalım tekrar.
Round one.
Güzel.
Fight.
Gel bakalım buraya. Hmm. Ben John Rambo'yum ulan. Gel bakalım. Fatal Blow yapacak. Fatal Blow. Fatal Blow yapacak. Ha bunu yapma. Yap. Fatal Blow yapacaktı ya. Çok belliydi ya. O kadar güzel yerden aldı ki yani. yüzde beş H P'den round aldı. Helal olsun. Gerçekten kutluyorum kendisini. Piu. Buradan vermemeliydik ya. Tamamen şu an ölüşü hak ettik. Buradan vermemeliydik maçı. Çok hatalı oynadık.
Round two. Fight.
Buradan vermemeliydik. Aa onu nasıl sıyrıldı ondan?
Bak. Görüyor musun? Hareketim yok ya, yere yatıyor mal gibi. Bir de savunmasız kalıyoruz ya. Bir de savunmasız kalıyoruz ya. Ne yapacağım şimdi ben burada? Bir hareketim yok ya. Hadi bakalım.
Your call.
Buna diğer finish'imi yapmak istiyorum ya.
Final round.
Close far. Ha, kare tamam.
Fight.
Güzel. Güzel. Hmm, hmm. Bir de şu. Harika. Oy! Sen şaka yapıyorsun. Hop öldün. Oo!
Brutality.
Aman Allah'ım.
You drew first blood, not me.
Tam on ikiden çaktık Brutality'ye. Oku.
Rambo wins.
Rambo wins abi. Rambo main'im diyorum. Neden anlamıyorsun? Güzeldi arkadaşlar. Bu kendi de bek. Valla ben de beklemiyordum açıkçası. Son anda geldi aklıma. Dedim ki oku çakayım kafasına. O da oldu gerçekten, yedi. Kalpleri de kazandık yetmiş beş Hertz. Oh be, doyduk bugün. Yine en azından arkadaşlar kendi varyasyonlarımızı oynadık. Güzeldi. Devam edeceğiz Mortal Kombat videolarına. Farklı karakterlerle oynamaya çalışıyorum. Tabii biraz karakterleri oynarken kombolarını falan da öğrenmek gerekiyor. Hareketlerini, brutaliteni açmam lazım. Tüm karakterlerle oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Tabii ki bir tanesiyle çok iyi oynamak lazım aslında ama hep aynı videoda, yani her videoda aynı karakterle oynamak istemiyorum. Farklı karakterle hepsiyle oynamaya çalışacağım yani, öyle söyleyeyim size. Mortal Kombat videolarını seviyorsunuz arkadaşlar. Hoşunuza gidiyor, eğleniyorsunuz. İnanılmaz var ya. Şu oyunu oynarken gerçekten çok eğleniyorum. Biraz öğrendik Rambo'yu, çözdük. Devam edeceğiz arkadaşlar Mortal Kombat videolarına. Çok teşekkür ederim. Seri hoşunuza gidiyor. Mortal Kombat videosunun seri olmasını istiyorsanız kanalda muhakkak yorumlarda belirtin ve videoyu beğenin arkadaşlar. Videoyu beğenin ki Mortal Kombat izleyen arkadaşların önüne çıkalım YouTube'da. Bu benim için gerçekten çok önemli. Desteğiniz çok çok önemli arkadaşlar. Çok sağ olun. Başka M K videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.